Seks için para ödemek ya da para karşılığı cinsel ilişkiye girmek yeni bir kavram değil. Hatta buna dünyanın en eski mesleği deniyor. Peki ama kucaklaşmak ya da birine sarılmak için para ödeyen olur mu? New York'ta bir kadın saati seksen dolara kucaklaşma, sarılma hizmeti veren bir şirket kurdu. Yeni işini evinden yürüten Ali C, müşterilerinin pek çok farklı sebeple kendisine geldiğini belirtiyor. Ali C, bunun sarılma, kucaklaşma sonrasında daha ileri giden bir iş olmadığını ısrarla vurguluyor ve müşterilerinin bunun daha çok anne çocuk arasındaki gibi bir ilişki olduğunu anlamasının önemli olduğunu belirtiyor. Kucaklaşma ve sarılma hizmetinin bir saatinin seksen dolar olduğunu belirtmiştik. Eğer bütün bir gece kucaklaşmaya ya da sarılmaya ihtiyacınız varsa, bunun karşılığında ödemeniz gereken bedelse beş yüz dolar.